Padişahın birine bakar mısınız? İstanbul'u fethetmiş. Resulullah'ın sözünü yere düşürmemiş. Eba Eyyub el-Ensari gelmiş, fethedememiş. Sahabe-i kiram gelmiş, fethedememiş. Ebu Şeybet el-Hudri gelmiş, fethedememiş. O fetih Fatih Sultan Mehmet'e nasip olmuş. Fatih olmuş, fethetmiş. Ama bir başka şey daha olmuş değerli dostlarım. Birisi Resulullah'ın işaret ettiği yeri fethetmiş. Bir diğer padişah da Sultan Abdülhamit Han Hazretleri de Resulullah'ın işaret ettiği şehirden Resulullah'ın şehrine tren raylarını döşeyerek, demir yolu raylarını döşeyerek lokomotifle seyahat imkanı eylemiş. Uzakları yakın eylemiş, gidememiş, görememiş ama Resulullah'ın şehrine gitmek için Hicaz demir yolunu yaptırmış. Aşkını raylara işlemiş.